Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar günler çok çabuk geçiyor. Gün geldi çattı diyebiliriz. Artık sizler de hazırlıkları, hazırlıklarınızı yaptınız. Yollara döküleceksiniz. Yollara döküldünüz. Bazı gurbetçilerimiz yollarda. Yollarda olan gurbetçilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum arkadaşlar. Sizler de yola çıkacak arkadaşlara da bir haberim daha var. Bakın Sırbistan'da ne olmuş? Gurbetçimizin başına ne gelmiş Hollanda'dan Türkiye'ye giderken? Bu e, haberi size verdikten sonra arkadaşlar not aldım. Gene e, çeşit türlü yorumlar geldi. Giden arkadaşlarımızın başına bazı olaylar gelmiş yollarda, sınırlarda. Bunlara nokta nokta bakacağız. Sonuna kadar e, izlerseniz sizler de tabii ki faydalanırsınız. İlk önce hemen aceleden, fazla vakit kaybetmeden bu habere gelmek istiyorum. Tekrar, tekrar belki diyeceksiniz bu haberi yüz kere dinledik ama belki dinlemeyen arkadaşlar var, duymayan arkadaş vardır. Şimdiye kadar e, çoğunlukla para sınırlarla yakala, yakalanıyordu. E, maalesef e, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz eurodan fazla yasak biliyorsunuz. E, bir kişiye e, on bin euroya kadar serbest arkadaşlar. On bin eurodan fazla olduğu zaman beyan etmeniz lazım. Peki ne olmuş? Türkiye'ye giden yolcunun beyan etmediği yarım kilo altına el kondu. Şimdi şöyle bir düşünürseniz e, biz Türkler e, düğün yaptığımız zaman arkadaşlar yarım kilo altın nedir ki yani? Yarım kilo altından biz düğüne başlıyoruz. Biz öyle insanlarız ama yarım kilo altın işte sınırlarda arkadaşlar değerine dikkat edeceksiniz. Yanınızdaki ürünlerin değerine dikkat edeceksiniz. Ortalama şöyle bin euroya kadar fazla bir şey demiyorlar. bin eurodan sonra sıkıntı çıkıyor. Sırbistan gümrük memurları Hollanda'dan Türkiye'ye giden yolcunun beyan etmediği yarım kilo altın takıya ve aracına el koydu. Kara, demir veya hava yolu fark etmeksizin herhangi bir ülke sınırından geçerken belirli bir değerin üzerindeki değerli eşyaların ve on bin euronun üzerindeki nakit paranın beyan edilmesi zorunluluğu bulunuyor. Bu konu sürekli hatırlatılsa da pek yolcu, pek çok yolcu bunu yapmıyor. Ve dolayısıyla elindeki eşya ve paraya geçici veya kalıcı olarak el konulması riski ile karşı karşıya kalıyor. Son olarak yirmi altı Haziran'da Sırbistan'ın Gradina sınır kapısında yaşanan bir vakada Hollanda'dan Türkiye'ye giden yolcu toplam otuz dört bin euroluk ceza ile karşı karşıya kaldı.
Sırp gümrüğünde yapılan açıklamaya göre Türkiye'ye gitmek için Hollanda'dan yola çıkan bir araç yirmi altı Haziran'da sınır kapısına vardı. Araçtaki kişiler beyan edilecek bir şey olmadığını belirtti. Ancak yapılan kontrolde sürücü koltuğunun arkasından bulunan çantalardan birinin dibinde içinde yarım kilo altın mücevher bulunan başka bir çanta bulundu. Çantanın içinden çıkartılan altın küpe, bilezik, yüzük ve kolye uçlarının değerinin yirmi bin euro aştığını tahmin ediliyor. Bu tutarın aracın değerinin de üçte birini aşması nedeniyle araca yargılama sonuna kadar geçici süreyle alıkonuldu. Tespit edilen ihlalin tutarının neredeyse otuz dört bin euroya ulaştığı belirtildi. Arkadaşlar haber son haber nokta e u'dan teşekkür ediyoruz bu değerli haber için kendilerine ve hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar e, devam ediyoruz. Neler serbest? Neler götürebilirsiniz, getirebilirsiniz? Bu videonun altında da linki var arkadaşlar. Gümrükte serbest olan ürünlerin. Onun da videosunu yaptım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi e, çok yorumlar geldi. Teşekkür ederim. Sizin de başınıza herhangi bir şey gelirse bana yazarsanız e, gurbetçilerimizi bilgilendirirsek tabii ki e, iyi olur. En çok sorulardan soru gelen sorusu başımıza gelen e, fani şeyler benzin. Benzin alırken arkadaşlar yok efendime söyleyeyim e, benzinin içine su katarlar veya su, sırf su verirler veyahut da e, sana otuz litre sattıysa altmış litre parasını almaya kalkar filan. Bunda size söyleyeceğim tek şey, ben büyük benzinliklere gidin. Seni başka bir pompaya yönlendirirse dik kafalı ol, gitme oraya, başkasının arkasında bekle, oradan mazotunu, benzinini al derim. Mazotunu, benzinini alırken başında dur. Arabadan ayrılma, bak. Efendime söyleyeyim, benzin aldıktan sonra bitti. Pompayı ara, arabadan çekti, yerine koydu. Resmini çekin arkadaşlar. Ne kadar litre aldınız, ne kadar parası tuttu, resmini çekin. E N P. Çok arkadaşlar sordu, sordu bana E N P ihtiyacımız var mı? Arkadaşlar bunu kendiniz bilirsiniz. Benim şimdiye kadar hiç ihtiyacım olmadı. on dakikadan fazla da beklediğimi hiç hatırlamıyorum. Ama sezon dışı gittiğim için. Ama sizler de E N P almak istiyorsanız ya evden e-mail üzeri alabilirsiniz veyahut da arkadaşlar Sırbistan'da gidin bir benzinlikten alın. Kartınızı işletebilirsiniz, para yükleyebilirsiniz. En çok sorulan soru, kartla mı ödeyelim? Ben şahsen Murat Bozdoğan sırf kart kullanıyorum. En çok sorulan soru, Avrupa Birliği'ne e, ait olan arkadaşlarımız sırf kimlikle gidebilir mi? Yani A B pasaportlu olan, A B kimliği olan gidebilirsiniz arkadaşlar. Sırf kimlikle gidip gelebilirsiniz. Pasaportta ihtiyacınız yok.
Dikkat edilecek bir konu daha var. Sırbistan'da biliyorsunuz radarlar çoğaldı. Onun da videosunu yaptım. Ee, bunlara dikkat edeceksiniz. Tabelaların arkasında radarlar var, size arkadan çekiyor. Görmüyorsunuz. Siz gelirken onları görmüyorsunuz. Daha fazla dikkat edilecek bir konu daha var arkadaşlar. Ee, Sırbistan'da gişelerde ödeme yaptıktan sonra veya E N P ile geçtikten sonra dikkat edin. Polis, trafik polisleri trafik kontrolü yapıyor. Yani ehliyetinizi falan kontrol ediyor. Arabayı kontrol ediyorlar ve e, nelere bakıyorlar? Telefon elinizde konuşuyor musunuz? Arkadaki oturan e, insanların kemerleri bağlı mı? E, dün gene bir yorum geldi arkadaşlar, kırk beş euro ceza almışlar. Arkadaki vatandaşın tek kişinin e, kemeri bağlı değilmiş. Bir kişinin kemeri bağlı değilmiş. kırk beş euro ceza alınmış. Şimdi e, arkadaşlar yola, yola gidecek arkadaşlar için tekrar bakın, bütün evraklarınızı kontrol edin bir. Tarihlerini kontrol edin. Araba üzerinize değilse muhakkak vekaletname alın. Yani araba eşinizin üzerinize ama eşiniz uçakla gitti, siz arabayla gidiyorsunuz. Eşinizin üzerine arkadaşlar Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Vekaletname lazım. Eşiniz size vekaletname vermesi lazım. Olur ya, bunu da söyleyeyim. Türkiye'ye gittiniz, her şey yolunda. Diyelim ki Almanya'da kalıyorsunuz. Almanya'dan bir telefon geldi. Acil Almanya'ya gitmeniz lazım. Yani çıkarı yok. Gitmeniz lazım. Uçakla gideceksiniz. İki gün halledilecek işleriniz var. İşlerinizi halledip geri geleceksiniz. Aracınız Türkiye'de kalacak. Arkadaşlar sınırda muhakkak taahhütname vermeniz lazım. Taahhütname ne demek? Araba nerede? Tam adresi. İmzalamanız lazım. Arabayı kimse kullanmayacak diye. Bunu yapmazsanız, bakın bunu yapmazsanız bir dahaki seferde Türkiye'den arabayla çıkış yaparken arabanın değerine göre ceza alıyorlar. Murat Bozdoğan söyledi, sonra söylemedi demeyin. Arabanın değerine göre, yani arabanız yüz bin euroluk arabaysa size gerçekten çok pahalıya e, mal olur. Onun için dikkat edin arkadaşlar. Pasaport ne kadar geçerli olmalı? Bu da çok, e, bu soru çok geliyor. E, abi benim pasaportum e, ben geri dönerken daha bir ay geçerli, ne olur başım e, belaya girer mi, sıkıntı çeker miyim? Böyle sorular geliyor. Arkadaşlar aslında pasaport sonuna kadar, son güne kadar geçerlidir. Bunun ahı mahı yok. Son gününe kadar geçerlidir. Yalnız bazı uyanık gümrük memurları bundan faydalanmak istiyor. Senin diyor komşu diyor bir ay kalmış diyor. Neredeydin diyor. Olmaz diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Herhalde çorba parasını koparmak istiyorlar. Ama aslında son gününe kadar geçerlidir arkadaşlar.
Almanya'dan Türkiye'ye giden ve Türk pasaportu olan arkadaşlar oturma müsaadesinizi yanınıza alın. Tarihini kontrol edin. Bakın bu çok mühim. Onun tarihi geçtiyse size belediye, belediye onun örneğini veriyor. Türkiye'ye gidip gelebilmek için. Onun özel bir ismi var. Şimdi aklıma gelmedi. Onunla gidip gelebilirsiniz. Onu yanınıza alın. Tarihlere kontrol edin. Almanya'da oturanlar için çok mühim ehliyetin tarihleri var. İsviçre'de ehliyetlerde tarih yok. Almanyalar, Almanya'da varmış. O tarihi de kontrol edin. Yani ehliyetin tarihi de geçebilir. Bunu da kontrol edin. Öyle gidin. Sigorta kağıdını. Sigorta kağıdına bakın. Ee, T R yazıyor mu? S R B yazıyor mu? Yıldız var mı? Yıldız ne anlama geliyor? Onlara bakın, onları inceleyin ve öyle yola çıkın. Şimdi diyeceksiniz abi benim araba Asya tarafında sigortalı değil, ne yapacağım? Arkadaşlar gümrük kapılarında da sigorta yaptırabiliyorsunuz. Kasko sigortası yaptırabiliyorsunuz. Orada yapabilirsiniz. Ne kaldı? Geceleri konaklarken arkadaşlar Sırbistan, Bulgaristan büyük benzin istasyonlarında durun. Kameraların olduğu yerlerde durmaya bakın. Karanlık yerlere gitmeyin. Yani karanlık, sessiz, ben burada güzel uyurum diye. Oralardan uzak durun. Ee, yanınızda e, bir iki kişiyseniz birisi muhakkak nöbet tutsun. Arabanın altına giriyorlar, kabloyu çekiyorlar, e, tekerine zarar veriyor. Yani seni mağdur bir durumda e, bırakıyor. E, bir bakmışın kalktığın zaman aa yanına çekici gelmiş. Ne tesadüf, ne tesadüf. Arkadaşlar imkanınız varsa muhakkak birisi nöbet tutsun. İmkanınız varsa, vaktiniz varsa, o vakiti ayırmak istiyorsanız, bakın ben kimseye karışamam. Onun için istiyorsanız diyorum, otelde kalın. Çoğu otellerin park alanı, kamera sistemleri var. Hatta bazılarının nöbetçileri var. Sabaha kadar adam orada nöbet tutuyor. Oralarda da kalın. Mesela Bosporus Oteli. Ama tabii ki yüz binlerce şimdi gurbetçi gidecek. Hepsi Bosporus Oteli'nde kalamaz. Onun için ben geçen sefer Nice Oteli'nde kaldım. Giderken otobanın altından öbür tarafa geçtim. Ee, biliyorsunuz, seyredenler bilir. Bosporus Oteli'nden sonra e, alttan sağ, e, sağ, sağ taraftan sol tarafa geçtim. Gelir gibi yani. Nice Otel'de kaldım ve çok memnundum. Her şeyinden ben memnundum. Bazı arkadaşlar yazdı, et helal mı? Arkadaşlar bu kadar ince düşünüyorsanız o akşam da et yemeyin, ıspanak böreği yiyin. Bu kadar basit. Yani her şeyin bir şeyi vardır, yani bir yolu vardır. İnanmıyorsanız, güvenmiyorsanız, hatta bazıları yazdı, domuz da olabilir. Tamam, ben seneler sonra dana ile domuzun renginden zaten anlıyorum. Ama siz işi garantiye almak istiyorsanız arkadaşlar zeytin peynir de yiyebilirsiniz orada. Kaşar peynir de var. Her türlü, her türlü şeyler var.
Ne kaldı? Fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, kaldı kaldı. Hayırlı yolculuklar demek kaldı arkadaşlar. Arabanızı hazırlayın. Benzinini, yağını, suyunu, tekerleklerini, her şeyi kontrol edin. Ve arkadaşlar artık yolunuza çıkın. Gün geldi çattı. Bugün ayın dördü. Biliyorum bugünden çıkmaya başlayacaksınız. Yarın beş, e, cumartesi altı, hatta pazar günü yedisinde yoğun yoğun arkadaşlar şimdi e, çıkacak. Alternatif sınır kapılarına gitmeye bakın. Bilhassa e, cuma günü öğlenden sonra çıkanlar en çok siz çıkacaksınız. Cuma günü öğlenden sonra cumartesi sabaha kadar en, en yoğun siz çıkacaksınız. Cumartesi akşamdan sonra azalacak. Pazar günü daha az insan çıkacak. En az yola çıkacak e, olanlar statistik şunu gösteriyor. Salı günü arkadaşlar. Salı günü sabahleyin. Evet. Hepinize şimdi tekrardan hayırlı yolculuklar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.